Yanımda Nihat var ama Nihat göremeyeceksiniz. Normal canlı yayındayız. Yani sahura kadardayız. Nihat en azından bir sesini söyle. Yani bir konuş.
Merhaba.
Nihat inşallah sesini duymuşsunuzdur. Bu canlı yayında sahura kadar saat 9, ya tam sahur değil de 1-2 civarında olacak. Zaten bu videoyu herkes izleyemiyor çünkü akşam yani gece. Belki birisi izleyebilir yani. Ama sabahleyin izleyin lütfen. İzleyin bak. İzleyin. Çok ayıp olur ha. Neyse Clash Royale oynayacağız hem. Yani çok gençler.
3 oynanan 4 lira oynarsın.
Kap.
Ne oldu?
Gerçek yani. Arkadaşlar
Ne oldu ki? Annem bize suç atıyor ya.
gençler böyle trollenebiliyoruz. Yani biz de insanız. Ama Clash Royale niye buglandı onu anlamadım. Bug'a kaldı lan. Nihat'a bakalım.
Baka kaldı.
Nihat, Nihat. Gel Bilbil. Gel Bilbil. Niye CR'ye girmiyor?
CR'ye girmez.
Gençler. Girmiyor harbiden girmiyor ya. Ayıptır yazıktır ya. Oğlum çık şundan. Şimdi ne yapak? Parkur mu yapak? Parkur. Parkur. Nihat olacak gençler bu arada. Nihat sen böyle kalmayacaksın dostum. Sen de parkur yapacaksın ya da farklı bilmem ne.
Ben şuraya biraz daha.
Zıllama. Hayır. Ya hadi.
Arkadaşlara bir iki gösterirse.
Ne?
Zula.
Harbiden ha. Bilgisayar geçsene sen.
Götüreyim mi?
Geçir. Keşke ondan sonra o videosu çekek. Ya da sohbet videosu yapalım. Şu anki canlı yayını durduruyorum. Yeni bir canlı yayın.